Herkese merhaba. Bir önceki videoda motifin nasıl yapıldığını göstermiştim sizlere. Şimdi bu motifleri birleştirerek bir kırlent yapacağım bugün. Yani kırlentin ön yüzü için motif birleştirmeyi göstereceğim bu videoda sizlere. Ee, şuradan başlayacağız. İlk önce burayı birleştireceğim. Ardından şuradaki üç sırayı birleştireceğiz. üç motif birleştireceğiz. Ve şuradaki e, boydan olan kısımları birleştirerek kabartmalı bir model vereceğiz. Şimdi ilk önce şu ikisini alıyorum. Ters yüzleri arkaya gelecek şekilde ipimle bir zincir çekiyorum önce, sıkı bir zincir. Ardından bu iki motifimi birleştirdim ve ikisinde de şu köşe boşluklarına batıyorum. Köşe boşluklarına battım, bir ilmek çıkardım ve ilmeğimi birleştirdim. Şimdi bakın zaten zincirler üst üste sıralı gözüküyor. Şu ve ardındaki gördüğünüz gibi o iki zinciri birleştiriyorum ve aldım. Sonra e, sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Bir yanındaki bakın şu zincir ve ardındaki bakın arkalı önlü gözüküyor zaten. O ve arkasındaki ilmekleri aldım. Bir sık iğne daha yaptım. Sırasıyla sık iğne yaparak gideceğiz. İlmekler de zaten arkalı önlü bir şekilde e, gözüküyor. Yani ek bir işlem yapmanıza gerek yok. Orada gözüken ilmekleri sırasıyla alıyorum ve sık iğne yaparak birleştiriyorum. Şimdi şu köşeye de batıyorum. Köşede e, ilmeklere batmıyorum. Direkt köşedeki boşluğuma batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ve şimdi şu sıradaki ikiliyi aldım. Birleştirerek ilerleyeceğiz. Bu ikiliyi alıyorum. İkiliyi alınca yine ikilinin şu köşesinde ilk bahsettiğim köşeye batıyorum ve bir sık iğne yaparak iki ilmeğimi de şey iki motifimi de birleştirdim. Birazcık sıkıyoruz ve ardından yanındaki zincir direkt gözüküyor zaten, tepe zincirler bakın. Şu tepe zincirlere battım, sık iğne yaptım. Bir yanındaki bakın şuradaki tepe zincir ve arkasındaki tepe zincir birlikte alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yaptığım tek işlem bu. Tepedeki tepe, tepedeki zincirlere batarak sık iğne yaparak ilerliyorum. Ve yine boşluğa geldim. Şu köşedeki boşluğuma battım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ardından bakın sıradaki ikiliyi aldım. Ters tarafların arka yüze denk gelmesine dikkat edin. Ve şu köşedeki boşluğuma batarak bir sık iğnemi yapıyorum. Birleştirmiş oldum aynı zamanda. Ve sıradaki tepe zincirlerimi batarak sık iğne yapıyorum. Ardından aynı şekilde devam ediyorum.
Bakın son boşluğa geldim. Boşluğa bir tane zincir çektim. Ardından şey sık iğne yaptım. Ardından bir zincir çekerek ipimi kestim. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Şu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi aynı işlemi şöyle birazcık çekeyim. Şunlar için yapacağız. Yani şöyle alacağım. Şuradaki boşluklara batacağım. Ardından tepe zincirler, tekrar boşluklar. Şimdi bu bittikten sonra şuradaki boşluklara batarak birleştirmiş olacağım. Sonrasında yine aynı şekilde şurası da öyle. Ve buradaki e, kabartmalı çizgimiz oluşturduğumuz burada da olacak aynısı. Evet, aynı işlemi dediğim gibi buraya da uyguladım. Şimdi motifimizi yan çeviriyoruz, modelimizi. Ya zaten aynı işlemi uygulayacağız da tekrar. Sadece şurada bir önemli nokta var, orayı göstereceğim. Ee, şu köşeden alıyorum yine. Bakın dikme işlemi yapmak için ipimi aldım. Bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından yine şu köşeye batarak başlıyorum. Köşeye battım, bir tane sık iğne yaptım. Ve şuradaki tepe zincirleri batarak sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şimdi yaptıktan sonra köşeye geldim. Bu köşede bir tane daha yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu köşede yaptığımız ilmeklerin arasından bakın şu mor herhangi bir yerden batarak aldım ve oraya da bir sıkı zincir yapıyorum. Birleştirmek için, yani köşeye batmak gibi düşünün. Sonrasında tekrar şuradaki ilk tepe zincirim hangisi? Şöyle çevirdiğimde şu gözüküyor. Ardından bir arkasındaki hemen şu köşedeki ve birlikte alarak devam ediyorum. Yani o köşeye geldiğimizde mor olan yerden bir önceki e, birleştirme işleminde yaptığımız yerden köşeden bir tane alarak o mordan da birleştirmemiz gerekiyor düzgün durması için. Şimdi aynı işlemi devam ettiriyorum. Tepe noktalarına batarak geleceğim. Şu mor yere geldiğim zaman tekrar mordan bir alan almam gerekiyor. Yani bir ilmek almam gerekiyor. O da şu köşede gözüküyor zaten. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurası birleştirme noktası. Bir saniye. Hı. Şu köşe birleştirme noktası, şuradaki ilmekten bir tane alıyorsunuz birleştirirken. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi uygulayacağım. Gördüğünüz gibi bakın şurası ilk birleştirdiğimiz noktalardı. Şimdi şurayı birleştirdik. Gayet düzgün duruyor.
En son şurayı da yapacağım ve bitecek tamamen. Dediğim gibi şu köşe noktalara geldiğinizde bakın morlardan mor sırayla yaptığım yerden birer ilmek aldım ki düzgün durması için. Aynı şekilde aynı işlemi buraya da uygulayacağım ve bitecek. Sonrasında çerçeveye geçeceğiz. Motiflerimizi birleştirdik. Çok basitti bence birleştirme yöntemi olarak. Çünkü kabartmalı gizli birleştirme de var normalde, e, iğne yardımıyla yapıyorsunuz ilmekleri alırken. Ama ben tığ ile yaptım, kabartmalı yaptım. Çünkü zaten kırlent yapacağım. O kadar da önemli değil. E, hatta gözükmesi daha hoş duruyor. Şimdi çerçevesini yapmaya başlayacağız. Çerçevesi çok basit. Etrafından iki sıra bir çerçeve gideceğiz. Yine ben mor rengi kullanacağım. Alıyorum ipimi. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şey, e, sıkı zincir çekiyorum. Ardından aldım motiflerimi elime. Ve şimdi şu köşeye batarak bir tane artırıyorum. İpimi arkadan tutuyorum. Şu köşeye batarak ikili trabzan yapıyorum. İpim kaçtı. Hı. İkili trabzan yaptım. Artırdım. Yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Şimdi artırdım. Aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Artırdım. İkili trabzan yapıyorum. Ya normalde motiflerimizi yaparken üç tane ikili trabzan yapıp iki zincir çekiyorduk. Şimdi iki tane ikili trabzan yapıp iki zincir çektim. iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi köşeyi yaptıktan sonra devam ederken bakın şurada hemen trabzanlarımı bitirdim ya. Şurada köşede görünen yer, oradan başlayacağım. Artırıyorum, oraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Artırdım. Bir yanındaki tepe zincirlere basarak sırasıyla ikili trabzan yapacağım yani. Çevreyi dönerken. Artırdım. Bakın tepe zincirler zaten gözüküyor. Şimdi önemli olan nokta şuradaki diktiğimiz noktaya geldiğimizde şu tepe zincire batarak bir tane yapacağız. Onu göstereceğim. Oraya kadar şuradaki tepe zincirlere batmanız yeterli. En son bakın dediğim noktaya geldim. Şu diktiğimiz yere. Şimdi şu diktiğimiz noktada şurada bir zincir gözüküyor. Parlaklığı bir ayarlayayım. Hı. Şimdi şurada tam şu noktada bakın. Bir tane zincir gözüküyor. Oraya yandan batarak bir tane artıralım. Oraya yandan batarak bir tane ikili trabzan da oraya yapıyoruz. Birleştirmek için. Gördüğünüz gibi artırıyorum. Yanından devam ediyorum. Her o dikim noktasına geldiğinizde oraya yandan batarak tepedeki zincire bir tane trabzan yapmanız gerekiyor etrafını dönerken. Onun dışında püf nokta yok. Köşelere geldiğimizde iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki ikili trabzan yapacağız. E, çevresini dönerken motiflerimizin tepe zincirlerine batarak ikili trabzan yapacağım. Bu kadar. Şimdi çevresini dönüp geleceğim ben.
Şimdi dolandım bütün köşeyi. Tekrar başladığım noktaya geldim. Etraf şöyle duruyor bakın. Toparladı, en azından güzel duruyor. Şimdi ikinci kata gittiğimizde tamamen bitecek zaten. Şuraya geldiğimde başlangıç noktasındaki tepe zincirine batıyorum. Bir kaydırma işlemi yaparak birleştirdim. Ardından bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Ve şuradaki tepe noktasına tekrar batıyorum. Artırdım. Tekrar tepe noktasına battım. Şimdi şuradaki boşluğa, köşeye geldim tekrar bakın. Köşeye geldiğimde yine aynı işlemi yapıyorum. iki tane e, ikili trabzan, ardından iki zincir ve iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem çok basit. Bütün ilmeklerin şey, bütün yaptığım, bir önceki sırada yaptığım ikili trabzanların şu tepelerindeki noktalara batarak ikili trabzan yapacağım. Zaten şuradaki önemli olan noktayı da yapmıştık. Onun dışında köşelere döneceğiz. Boşluklara geldiğimiz zaman iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yaparak tekrar devam edeceğim. Onun dışında yapacağımız başka bir işlem yok. Bitirip geliyorum ben şimdi. Başına geldim. Şimdi son e, ikili trabzanı da yaptıktan sonra şuradaki tepe zincirine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştirip bir tane zincir, ardından ipimi kestim. Şimdi şu ipi kaybetmek için şu aralardan geçireceğim birkaç kez. Hı. Ardından şu arkadan kesiyorum. Bir de şu ıı, mor ipin olduğu yerlerde bir fazlalıklar vardı. Onları da alıyorum. Evet. Ve kırlentimiz tamamen hazır. Yani kırlentimizin ön yüzü tamamen hazır. Şimdi beyaz bir e, kumaşla ben e, kırlent dikeceğim. Bunun ölçülerine uygun olarak içine elyaf dolduracağım ve ardından bunu da ön yüzüne dikeceğim kenarlarından. Dikme işlemini göstermeyeceğim dediğim gibi. Çünkü e, normal dikiş iğnesi ipi kullanarak bunu kumaşa sabitleyeceğim. Onu ince ince tekrar göstermeme gerek yok. Önemli olan kırlentin ön yüzü nasıl yapıldığını göstermemde. Şu şekilde bence gayet düzgün ve e, güzel duruyor. Renklerinin de çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi kırlenti yaptıktan sonra en son halini göstereceğim tekrar. Evet, kırlentin dikimini tamamladım. Şöyle e, belli oluyor mu kamerada bilmiyorum ama ekoseli bir kumaş kullandım. Normalde beyaz kullanacaktım ama bunda kendini daha güzel gösterir diye düşündüm. Şu şekilde çok tatlı bir kırlent oldu gerçekten. Kenarlarının dikimini şöyle yaptım. Bakın.
Şuradaki tepe zincirlerine batarak kumaşla birleştirdim. Ek hiçbir şey yapmadım yani. Önemli olan dediğim gibi zaten şu motifleri birleştirmekti. Kabartmalı görünüm de gerçekten çok güzel durdu. Şuraya verdiğimiz iki sıralık bir en vardı. Ona uygun bir şekilde tamamladım. Ee, otuz beş santim otuz beş santim olmuştu. Kumaşı da ona göre keserek diktim. Ee, içine boncuk elyaf doldurdum. Çok tatlı bir kırlent oldu gerçekten. Şu şekilde duruyor. İstediğiniz her renkte kombinleyebilirsiniz. Kumaşını da kendiniz de seçebilirsiniz. Hazır kırlent de kullanabilirsiniz. Hatta ben sadece ön yüz için motif yaptım ama, e, mesela dokuz tane motif oluşturdum. İsterseniz on sekiz tane motif oluşturarak arkalı önlü dikebilirsiniz ve evinizde bulunan hazır kırlente de direkt geçirebilirsiniz. Arkası ben düz kırlent olsun istedim. Sadece ön yüzde motif olmasını istediğim için, istediğim için bu şekilde yaptım. Şöyle.